Evet arkadaşlar, bugün üstümü giyindim, çıplak değilim. Şimdi size nasıl hack, hack yaptığınızı göstereceğim bilgisayardan. Ama annemin uygulaması değil, değil başka bir uygulamada. Şu masayı şuraya doğru almam lazım. Çünkü siz de görün. Hop, hop, hop. Heh. Şimdi arkadaşlar bilgisayarı açayım ben hemen. Heh, açıldı. Bizimki birazcık donuyor olabilir. Çünkü eski bir bilgisayar, yani eski bir model. Şu annemin uygulaması burası. Heh. Şimdi Melahat'a gireceğim. Siz istediğiniz uygulamadan girebilirsiniz. Çünkü burada annemin YouTube kanalı var da bozulur diye çok korkuyor. O yüzden ben de oraya girmiyorum. Annem izin vermiyor. Siz istediğiniz uygulamaya girebilirsiniz. Şimdi Google'a yazıyorsunuz ki, bak şunu yazıyorsunuz. Şu H C H C kanalını yazıyorsunuz. Ben size dün yapmıştım ama siz görememiştiniz. Şimdi bugün sizin görmeniz, görmeniz için yapıyorum. Bak şimdi buraya, şuraya basıyorsunuz. Şuraya bastınız. Tata. Şimdi ben buradan ee, aslında bu gerçek bir hacker. Bakın şimdi yazacağım. Çünkü ben İngilizceden çok bildiğim için şey yapıyorum. Her gün buraya İngilizce İngilizce şeyler yazıyorum. Siz Türkçe falan yaz- yazabilirsiniz ama yazmayabilir çünkü ben kafama göre böyle yazıyorum. Böyle kaf kafama göre yazıyorum. Ama illa bir şey yazıyor. Şunu şey yapabilirsiniz. Şuraya basıp şey yapabilirsiniz. Yani şu, bu da önemli değil. Bu da önemli değil yani. Bunu da kapatabilirsiniz. Şunu da kapatın isterseniz. Bak, aha. Bak şuraya basın. Bak şimdi bak ne çıkacak. Ben, ben buradan evin kameralarını izliyorum. İlk önce babamın bankasının kamerasını izleyeceğim. Baba, babamın bankasını. Babamın bankası. Babamın banka hesabının bankasını izliyoruz şu an. Kendine bak.